Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki videoyu nasıl yani tek bir video yapacağız. Mesela ayrı ayrı video çektiniz. İkisini tek bir video yapmak istiyorsunuz. Şimdi onu nasıl yapacağız onu öğreneceğiz. Şimdi girelim. Video Maker. Maker. Evet, Video Maker. Girdik. Ne yapacağız? Bu basacağız. Bastık. Şimdi videolardan seçeceğiz. Ben bu Minecraft videolarını seçeceğim. Şimdi bunu seçtiniz. Yani izlediğiniz de videoyu neresini yani evet yani izlediğiniz videoyu neresini kesmek istiyorsunuz, yani neresini kesmek istiyorsunuz orasını belirlediniz. Şimdi şu tike yapsınız. Bir sonraki videoyu seçeceksiniz. İki video yan yana oldu. Durun size göstereyim. Şöyle başlayalım. Şöyle benim bir videom burada bitiyordu galiba. Evet, dur bakayım. Evet. Şu iki video. Aha şimdi. Şöyle upuzun bir video oluyor. İki videoyu tek bir video yapmanın yolu budur. Şimdi istediğiniz mesela renklendirmeyi, rengini koyu yapmayı veya açık yapmayı veya emoji koymayı, şöyle bakın. Şöyle. Kendiniz de yani kendi resimlerinizden de koyabilirsiniz. Şöyle. Ne yapalım? Biz emojiler dilim döndü ya. Emojilerden gidelim. Mesela bunu koyalım. Şöyle şöyle koyalım. Evet. Tamam. Bakalım başlayalım. Video nasıl olacak? Bu para resmi kalacak mı yoksa gidecek mi? Gitme. Gitti yani. Tamam. Şöyle sesi de yapalım. Ha. Bakın. Mesela bir yerde mesela şaka yap, yani gülme sesi yapmak için bunu basacaksınız. İstediğiniz yani o gülme sesini mikrofonu tutacaksınız. Ben yapmayacağım. Müzik de koyabilirsiniz şuradan.
Yazabilirsiniz. Mesela tamam. Şimdi bunu yazdık. Şöyle şuraya koyalım. Nerede bu ya? Evet. Şöyle biraz küçültelim. Tamamdır bu iş. Ha, buradan da renk, yani renkli olsun istiyorsanız şöyle. Olmadı ya, ben çıkışı yaptım. İyi, ben size gösterdim yani. Bu ne? Ha, buradan da bakın yani nasıl bir şekil olsun istiyoruz. Mesela düz olsun. Şöyle bakın. Bu YouTube için. Bu Instagram için. Yani Instagram gibi. Bu da Instagram. Bu TikTok için. Şöyle yani. Evet. Şimdi tamam. Burada da ses var. Sesini değiştirebilirsiniz yani. Bence gayet iyi sesi. Bu ne? Ha, bu döndüreceksiniz yani. Sonra da bu kırmızı butonu basacaksınız. Ve stüdyonuzu yüklenecek. Albümünüze yüklenecek. Şimdi videoyu kaydediyor ama gerek yok bence. Siz en azından nasıl yapıldığını anladınız. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.